Gemi ve yat sektörü ihracatının üçte birinden fazlası Norveç'e yapıldı. Söz konusu ülkeye Temmuz'da gerçekleştirilen ihracat, geçen yılın aynı ayına göre yüzde beş yüz seksen artarak elli iki milyon dört yüz on dört bin dolara yükseldi. Norveç'e bu yılın Ocak-Temmuz döneminde yapılan dış satımsa geçen yılın aynı dönemine göre yüzde on dokuz virgül on beş yükselişle yüz yetmiş dört milyon sekiz yüz on dört bin dolara çıktı. Sektörde en çok ihracat yapılan ikinci ülke ise Hollanda. Geçen yıl Temmuz ayında altı yüz yirmi yedi bin dolarlık ihracatın gerçekleştirildiği Hollanda'ya bu yılın Temmuz ayında ise on sekiz milyon yüz on yedi bin dolarlık dış satım yapıldı. Ocak-Temmuz döneminde Hollanda'ya yapılan ihracat, geçen yılın aynı dönemine göre yüzde yedi yüz dörtlük artışla otuz yedi milyon elli bir bin dolara yükseldi. Hollanda'yı on dört milyon yedi yüz yetmiş beş bin dolarlık ihracatla Danimarka izledi. En fazla gemi ve yat ihracatı ise İstanbul'dan yapıldı. Yalova ise Temmuz ayında elli altı milyon dokuz yüz yirmi dört bin dolarlık dış satımıyla sektöre en fazla katkıyı veren ikinci il oldu. Yalova'yı yüzde yüz kırk artış ve beş milyon altı yüz on üç bin dolarlık dış satımla Bursa takip etti.